Hello, ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün video günü ve size vlog çekiyorum. Bundan sonra vloglarımı böyle şey yapmaya karar verdim. Kısa kısa daha sık vlog paylaşmaya karar verdim. Çünkü uzun vlog çektiğim zaman şöyle bir şey oluyor. Hani bir yere tatile falan gidersem atıyorum o zaman uzun vlog çekebilirim ama onun haricinde uzun vlog çekersem zamanı kaçıyor. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Siz de bir tripod otur oturtayım. Bence güzel oldu. Bir de vlog çekerken şeyi fark ettim. Bir anda sanki böyle hızlı konuşmam gerekiyormuş gibi hissedip hızlı konuşuyorum. Sonra ne dediğimi unutuyorum falan. O yüzden sakin sakin vlog çekmeye karar verdim. Bugün cuma günü, koltuklar yıkandı. O yüzden koltuğa oturamıyorum. Bugün oturmayın dediler. Yarın oturabilirmişim. Ama gerçekten tertemiz oldu. Hiç leke kalmadı üzerinde. Zaten hep Lucy'nin patisinin lekeleri vardı üzerinde. Ama beyaz renk olduğu için de çabuk kirleniyordu da. O yüzden baya baya tertemiz oldu. Az önce Tarçın çıktı, onu da kovaladım. Pati izleri var. Klimayı açtım biraz hızlı kurusun diye. Duş aldım, üzerimi giyindim. Şimdi ne kadar e, mükemmel bir zekaya sahip olduğumu göreceksiniz. Duş aldım, üzerimi giyindim gördüğünüz gibi. Sonra balkonda halı yıkadım. Böyle bir şey olabilir mi? Duşa girmeden yıkasana halıyı, değil mi? Neyin kafasıysa halı yıkamayı düşünmüyorum. Sonra bir anda gaza geldim nedense. Kendi kendime gaza geldim. Lucy, damalı halım vardı benim. E, videolarımı takip ediyorsanız o halı yeniydi. Diğer halılarım daha küçük olduğu için makineye sığıyordu ama bu sığmadı makineye. O yüzden Lucy de ona heyecanlanma çişi yapmıştı. Heyecanlanma çişi ne demek? Lucy böyle farklı biri sevdiği zaman, uzun zamandır görmediği biri veya ilk defa gördüğü biri gelip de Lucy'yi sevdiği zaman bizimkisi altına böyle birkaç damla çiş yapıyor. E tabi onda ne kadar silsem geçmedi. Yumuşak bir şey olduğu için normalde makineye sığsa yıkanabiliyor. Hepsi aynı yapıda benim halılarımın zaten. Ama bu büyük olduğu için sığmadı hacim olarak. Ben de dedim ki yumuşak zaten, hani ıslandığında da ben bunu taşıyabilirim, çevirebilirim. Balkonda yıkayayım iki dakika dedim. Yıkadım, şimdi sarkıyor. Umarım güzel bir şekilde sarkar ve leke kalmaz. Üzerinde bayağı çabaladım yani. Biraz daha durulasam sanırım iyi olurdu ama olmadı, bir, bir kat daha durularım. Şimdilik bir sarksın. Çok yoruldum ve çok güneş var dışarıda. Bir tane kahve yaptım. Ee, ocak almıştım Ankastre. Mutfağı yapacağız demiştim hatırlarsanız. Ocağı, ocak için işte müşteri hizmetlerini aradım. Onlar da randevu vermiyorlarmış. Gel, bana diyor ki gelmeden yarım saat önce sizi ararlar. Ben de dedim ki peki e, ben o yarım saatte müsait değilsem ne olacak? Tekrar iletişime geçersiniz vesaire, bir anlaşamadık karşılıklı. Normalde klima aldığım zaman mesela şu gün, şu tarih, şu gün, şu saat gibi randevu vermişlerdi. Bunda öyle bir şey yokmuş. Umarım uygun bir saatte ararlar. Bilmiyorum artık. E, dün işte Ankastre ocağı, ocak için hazırladığım yeri falan sildim. Bayağı yağ çözücüyle etrafı, fayanslar falan hep yağ olmuştu.
Onları falan iyice çitiledim falan filan. Aslında dün de vlog çektim. Dün pazar vardı. Pazara da gittim ama işte vlogu kısa kısa yapmayınca böyle değerini kaybediyor. Şimdi o vlogdan hevesim kaçtı. Dedim ki bugün düzgünce oturup tekrar video çekeyim dedim. Hatta size mutfağı da göstereyim. Ya sapasağlam aldığım patatesler oturdukları yerde kurtlanmış mesela. Dün ona sinirim bozuldu. Yani patatessin sen. İnsanlar seni eskiden çuvalla alıyormuş. Kışlık patates diye bir şey var. Ay bir kahveyi geldi. Şimdi size mutfağı göstereyim. Bayağı dağınık. Yapacağımız aslında birkaç bir şey kaldı evde. Şu şu an tam karşımda olan kütüphanenin köşesini böyle kombin videoları, işte ördüklerimi nasıl kombinliyorum veya başka bir şeyler. Yani kendimi çektiğim, bu kendimi boydan çektiğim videolar için, reels'ler için daha doğrusu bir arka plan olarak bu tarafı yapacağım. Yine aynayı bir değiştireceğim. Artık çerçevesini sevmiyorum. Aynayla ilgili bir güzel fikrim var, onu paylaşacağım sizinle. Deve tabanı için şu yosun gövdesi de sipariş verdim. O gelecek. Onun saksısını değiştireceğim. Çünkü gerçekten büyük bir alan kaplıyor. Çok güzel gözüküyor ama çok büyük bir alan kaplıyor. Ona sarılması için bir şey vermem gerekiyor. Dumbbell koydum üzerine şey olmasın, <laughs> düşmesin diye. E, mutfağa gelince mutfakta yemek yeme masam benim önceki takipçilerim hatırlar. Eski üç sene önce bir atölye açma girişiminde bulunmuştum. Orası için kendi yaptığım küçük masalar vardı, iki tane. Birini mutfağa koyduğumda duruyor. Yemek yemek için çok uygun değil. Tek başıma yemek yersem okey ama bir arkadaşım gelsin, biri gelsin eve. Onda yemek yiyemiyorum. O yüzden oraya Ikea'dan beğendiğim iki kişilik bir yemek masası vardı. Hem boyut olarak çok güzel kare, hem de bir şeyler, ne bileyim tarif videosu, reels'i falan çekmek istersem o masa çok güzel. Bayağıdır stoğu yoktu. Hem Antalya Ikea'da var hem de online'da var. Eğer gidebilirsem Antalya Ikea'ya gidip onu alacağım. Kargo beklememek adına, hem de bayağıdır Ikea'ya gitmedim. Fiyatlara falan bakarız yeni neler var. Ben beğendiğimde yedi yüz elli liraydı o masa. Şu an bin üç yüz lira olmuş. Neredeyse iki katı. Bu biraz sinirimi bozuyor tabii ki. Onun haricinde o masayı koyduğum tarafa şey, o tarafı boyamam gerekiyor. Oradaki rafı alıp başka raflar takmayı planlıyorum falan filan, bir sürü işim var. Hepsini beraber yapacağız. Bu arada bu arka taraf için güzel tablolar seçtim. Yapmamaya karar verdim. Neden derseniz. Şimdi ben oraya kendimiz çizelim bir şeyler, onları çerçeveyle asalım diye düşündüm. Ama çerçeveler çok pahalı. Hani ben Ikea'dan çerçeve almayı düşünüyordum. Bir çerçeve olmuş iki yüz lira. Halbuki ben buraya mesela büyük tablolar falan internetten üç yüz liraya beş altı tane tablo alabiliyorum. Ama Ikea'da sadece bir çerçeve iki yüz lira olmuş. yüz elli iki yüz artık neyse. E, üç dört tane asmam gerekiyor güzel görünmesi için. Onu hazır almaya karar verdim. Yine internette çok güzel mutfak için şeyler buldum. Yemek masasının hemen yan duvarını boyadıktan sonra oraya bir şeyler asmayı planlıyorum. Aslında yemek masasının olduğu tarafı farklı bir renge mi boyasam diye de düşünüyorum. Bilmiyorum. Pinterest'ten birazcık ilham almaya çalışıyorum. Mutfak videosunda onu da tabii ki ustalar geldiğinde falan video çekeceğim ama Mutfak videosunda şey yapmayı planlıyorum. Mutfak perdesi. Benim mutfak pencerem balkonuma açılıyor. O yüzden oraya tatlı böyle tığ işi bir perde yapmak istiyorum. Kumaş değil de sadece görüntü olarak dekoratif öyle bir şey yapmak istiyorum. Bunun için de böyle düzgün yuvarlak bir çubuğa ihtiyacım var. Çok kalın olmayan. O tarz çubuklar da Bauhaus'ta var. O yüzden bir ara Bauhaus'a gitmemiz gerekecek. Buradan yürüyerek gidebiliyoruz aslında Bauhaus'a, o kadar yakın. Ama tek başıma gitmeyi sevmiyorum açıkçası. Arda'nın çalışmadığı bir gün olursa inşallah Arda'yla giderim diye düşünüyorum. Yine mutfak için mutfak kapısına da bir tığ işi veya makrome aynı şekilde çubukla asılacak şekilde bir perde planlıyorum. Bir de salon kapısının olmaması beni çok rahatsız ediyor. O yüzden salon kapısına da böyle dekoratif bir makrome bir şey yapsam, en azından böyle tamamen açık olmak yerine orada böyle ipler sarksa falan güzel olabilir diye düşünüyorum. Bir sürü iş var. Açıkçası birazcık ev dekorasyonuna sarmış durumdayım. Çünkü şöyle bir şey var. E, dijital içerik üretici olduğunuzda böyle evde falan vloglar da çekiyorsanız veya çekim yapıyorsunuz diyelim. Her yerin derli toplu düzenli olması gerekiyor. E bu ben öğrenciliğimden kalan böyle hala eşyalarımı kullanıyorum vesaire, böyle yavaş yavaş her şeyi kendim yapıyorum. Öyle olunca da birazcık emek harcamak gerekiyor açıkçası. Kütüphanemi bile ben kendim yaptım. Yine tahtalarını Bauhaus'tan almıştım. Duvara Arda ile beraber monte ettik. Kütüphanem aslında duvara monte. Orada sadece durmuyor kitaplarımın olduğu yer. Göstereyim size. Şu. Burayı. Heh. Gösterdim. Orası ben yaptım. Orada da bir sürü atılacak şey var. Onları da ayıklamam gerekiyor. Yine bugün tatil olduğunu unuttum. Ben kargoya giderim diye düşünmüştüm. Instagram'da bir story sürprizleri vermiştim ya. Onları bayramdan önce göndermeyi unuttum. Kargoya gideceğimi unuttum aslında tamamen. Hatırladığımda saat beşi geçmişti. Onu gönderemedim. Dün de çok yorgundum. Zaten dün geldiğim günün ertesi günü oluyor. Çok yorgundum. İşte ne bileyim mutfağı sil bilmem ne yap randevu al derken dün zaten vaktim olmadı. Akşam paketledim hepsini. Bugün gönderirim diye düşünmüştüm. Bugün de tatilmiş. Pazartesiye kaldı kargoya gitme olayımda. Şu tavana aslında makrome salıncak yapmak için böyle şey ya koymuştuk. Kanca koymuştuk. Ama makrome salıncağı bir türlü istediğim gibi yapamadım. Onun üzerine bir çalışacağım. Ve olursa buraya asıp bir fotoğraf video çekerim ama sonrasında anneme götürüp annemin bahçesine veya arkada bir yaptırdığımız küçük ev var. Böyle oda gibi ahşap direkler geçiyor içinden. Oraya asabilirim diye düşünüyorum. Böyle farklı farklı şeyler, farklı farklı bir şeyler. Hadi gel size mutfakta yapacaklarımı da bir göstereyim. Örgü örmeyi çok özledim. Neredeyse bir haftadır elime tığ almadım. Bir dün akşam çilek sünger ördüm. Hatta bir tane de pembesini öreceğim şimdi otururken. Netflix'te SWAT diye bir dizi izliyorum. Gerçekten çok güzel, polisiye dizileri seviyorsanız. Hatta Criminal Minds izlediyseniz E, SWAT'taki Hondo'nun Criminal Minds'ta da oynadığını hemen anlarsınız. Son sezonların birinde çıkmıştı hatta diziden. Criminal Minds'ın da sanırım en son sezonunu hala izlemedim. Onu da bir ara izlerim artık. Böyle kısa kısa hızlı hızlı vloglar çekmeyi düşünüyorum. Bu arada üzerimdeki body'nin pembesini almıştım hatırlarsanız önceki videolarımda vardı. Mavisini de aldım sonra gidince. Bayağı sevdim bu şeyi. Bikini yapacağım daha. Bir sürü bir şeyler yapacağım. Neyse size mutfağı bir göstereyim ne halde olduğunu. Şu koridoru da tekrar boyamam lazım. Ayakkabılık falan yapmam lazım. Nasıl çok uzun bir koridormuş gibi gözüküyor değil mi? Halbuki değil. Şu. Burası gördüğünüz gibi. Bu ocak benim öğrenciliğimden kalma bir ocak. Hatta bir tane Mehtap ablam vardı. Onda fazladan duruyordu. Benim ocağım bozulmuştu, patlamıştı hatta. Ondan sonra al bunu kullan, niye para veriyorsun diye o vermişti. Hala onu kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Altına burada şey var. Ankastre deliği var burada hazır. Ben bu eve girdiğimde orada delik vardı. E tabi biz öğrenciyken girdik. Ev arkadaşım da vardı hatta o zamanlar. Bu ocağı oraya yerleştiremiyoruz. E ne yapalım? Bu ocak hatta şu yanda duruyordu. Burada bir delik duruyordu. Sonra annem beni ziyarete geldiği zaman Bauhaus'tan şu tahtayı aldık. Bu deliğe oturttuk. Üzerine de ocağı koyduk da böylece biraz tezgah açıldı. Kaç senedir böyle kullanıyorum. Ee, çamaşır makinesi de burada olduğu için şu an gürültü yapıyor. Burası da ankastre ocak gelecek. Yine davlumbaz da alacağım üst kısmına. Ee, çamaşır makinesi buradan banyoya gidecek ve buraya bulaşık makinesi gelecek. Böylece bulaşık yıkamaktan kurtulacağım. Evet, hala bulaşık makinem yok. Arda da benimle dalga geçiyor. iPhone'um var ama <laughs> bulaşık makinem yok diye. Neyse, böyle bir şey. Mutfakta dağınık gördüğünüz gibi. Fasulye yıkıyordum. O sırada koltuk yıkamacı geldi. Kendime fasulye yapacağım. Hatta dün balık aldım pazardan. Kaya levreği aldım. Normalde ben öyle balık pişirmiyorum. Yani ton balığı yiyorum habire. Dedim ki bir alıp deneyeyim. Airfryer'de balık nasıl pişiyor diye merak ediyordum hep. Deneyeyim dedim. Aldım, fileto şeklinde kestirdim küçük bir tane. Yarısını dün yedim. Yarısını da buzluğa atmadım. Soslu bir şekilde bıraktım. Onu da bugün yiyeceğim. Bozulmamıştır inşallah diye düşünüyorum. Şu kısma gelirsek buzdolabının da değişmesi <laughs> gerekiyor. Şu görüntü kırmızı fırınım ve kırmızı fırın da yine annem <laughs> almıştı. Şimdi bak bağıracak bu. Bu kısmı diyorum işte, bahsettiğim masa bu. Şu an masada yok yok da kullanmıyorum çünkü. Masayı buradan alacağım. Yerine başka masa. Burayı boyayacağım. Burayı boyayacağım. Daha sonra şu küçük pencereye de şu kısmına, şu küçük kısmına işte tığ işi bir perde yapmayı planlıyorum. Şu kapının da aslında kapısı var. Bunu kapıyı ben çıkarttım. Çünkü kapı şu tarafa doğru açılıyor. Yani kapıyı açtığımda buzdolabının önünü kapatıyor. Kullanışlı olmuyor. O yüzden ben kapıyı çıkarttım. Kullanmadığım küçük odaya koydum. Kapı orada.
Buraya bir mutfak perdesi gibi bir şey yaparsam böyle çekim yaparken falan arkada tatlış durur diye düşünüyorum. Böyle bir şeyler. Yine şu rafı buradan alacağım. Bunu A yüz birden mi ne almıştım şu beyaz rafı. O rafı oradan almayı planlıyorum. Onun yerine böyle havada asılı gibi duran ahşap raflar takmak istiyorum. Hatta kütüphaneyi yaptığım ahşap raflardan var bende hala. Onlardan takabilirim diye düşünüyorum. Sizi tekrar bir tripoda koyayım. Böyle bir şeylerle uğraşıyorum işte. Odamı toplamam gerekiyor. Bir tane yatak almak istiyorum. Çünkü yatağım çok eskimiş. Yaylarını hissediyorum uyurken. İnsanlar böyle her şeyi lüks zannediyor ama hayır, yani ben olduğu gibi her şeyi paylaşıyorum zaten. Yatağım çok küçük ve yayları çıkıyor. Çok eski. Bazasının da çivileri falan çıkmış. Halbuki sıfır almıştım ama altı yedi sene oldu ve çok ucuz, böyle spotçudan almıştım. Onun yerine böyle güzel sağlam çift kişilik bir yatak almak istiyorum. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Eğer tek başına bile yaşıyorsanız veya öğrenciyseniz, eve çıkacaksanız, ne bileyim, eğer mümkünse, imkanınız varsa kesinlikle tek kişiyim diye tek kişilik yatak almayın. Çift kişilik yatak alın. Bunu zaten mantıksız buluyorum. Bir tek evli insanlar mı çift kişilik yatakta yatabiliyor? Neyin kafası? Tek kişiyken de çift kişilik yatakta geniş geniş yatmak varken neden tek kişilik yatak al- alıyoruz yani? Hani tek kişilik yatak bir tek çocuklara falan alınmalı bence. Yetişkinlerin hepsi çift kişilik yatakta yatmalı. Öyle düşünüyorum. Çünkü hem rahatlık açısından hem de hani böyle bir şeyi çok seviyorum. Nevresimi sereyim. İşte yastıklarını düzelteyim. Alt kısmına böyle bir kendi ördüğüm özellikle bir şal atayım, süsleyeyim falan, yatak böyle temiz temiz dursun falan. O görüntüyü çok seviyorum. Tek kişilik yataktaki düzelmiş <laughs> görüntüyü sevmiyorum. Örgü konusunda çiçekli motifleri yapmaya devam ediyorum. Onun videosunu çekiyorum bir taraftan da. Ama ara ara böyle vloglar atacağım ki beni özlemeyin diye. Şey der misiniz, özlemedik ki. on yedi dakika olmuş işte mesela. Konuştuk bitti. Bu vlog burada bitsin. Ben şimdi SWAT izleyeceğim. Kahvemi içeceğim. Bir tane daha çilek sünger örerim izlerken. Ara ara böyle, ara ara değil aslında. Bu aralar yaptığım her şeyi sizinle böyle paylaşarak paylaşarak devam etmek istiyorum. Bu şekilde daha hızlı olur. Şimdi bu videoda bu kadar olsun. Benim hayatımdaki şu anki gelişmeler, gidişatlar bu şekilde. Ee, yine iplerim çok fazla, iplerimi çok fazla paylaşmaya karar verdim. Çünkü şey yapamıyorum. İpler hem çok pahalı. Siz örmek isteyenler için böyle bende duracağına örmek isteyenler örsün diye Instagram'dan zaten story sürprizi olarak veririm. Öyle çekiliş falan yapmayı sevmiyorum. Story sürprizi yapıyorum. Story sürprizi ne demek? Benim hikayelerimi, aslında mantığı şu. Hikayelerimi kaçırmadan takip eden, beni gerçekten takip eden ve gönderilerimi beğenip yorum yapanlardan birine gitmiş oluyor. Çekiliş yaptığınızda ne oluyor? Sırf o hediyeyi kazanmak için e, yorum yapıp beğeniyorlar vesaire. Bu Birazcık şey, beni gerçekten sevdiği için böyle yorum yapan, destekleyen kişilere hediye vermek babında story sürprizlerini seviyorum. Zaten çekiliş anca çok büyük bir şey hediye edersem, mesela işte KnitPro'nun şiş setini hediye etmiştim. KnitPro ile işbirliği olarak. Sonra arkadaşım bir tane getirmişti, onu hediye etmiştim. Onu story sürprizi olarak verdim mesela. Yani bir firma ile işbirliği yaparsam veya çok büyük, pahalı, işinize yarayacak bir e, büyük bir şey verirsem anca çekiliş yaparım diye düşünüyorum. Küçük şeylere yok parfüm üç beş, hala görüyorum çünkü üç beş tane yumak koyup beni takip et, şunu takip et, onu takip et diyenleri. O yüzden öyle küçük şeylere çekiliş olarak vermeyi sevmiyorum açıkçası. Neyse, çok konuştum. Böyle işte story sürprizleri de devam edecek. Ben yine e, evi düzenlemeye takmış durumdayım. Bu aşamaları da sizinle paylaşacağım. Hepsi bu yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Eveledim, geveledim. Ne kadar konuşmaya şeysem, açsam <laughs> artık konuşmaya doyamadım. Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Bu tarz videoların devamı gelsin isterseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Ee, şu an ne örüyorsunuz? Ne yaparken beni izlediniz? Bu tarz vlogları seviyor musunuz? Ben kendi adıma seviyorum çünkü. Özellikle de takip etmeyi sevdiğim, hayatını merak ettiğim YouTuber'lar varsa veya influencer'lar, onların bu tarz vloglarını izlemeyi daha çok seviyorum. Samimi olanları daha çok seviyorum. Yani nasıl diyeyim, böyle <laughs> bazılarınınki çok lüks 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 oluyor. O biraz samimiyetsiz geliyor açıkçası. Ha şöyle bir şey de var. Adam lüks yaşıyordur yani, sonuçta onun alıştığı bir şeydi. Ona da bir şey diyemem ama neyse, konumuz bu değil. Olmadığı biri gibi görünmeye çalışanları sevmiyorum. Onu demek istiyorum işte. Samimiyetten kastım bu aslında. Az önceki terim biraz yanlış oldu. Ama neyse canım, benden bu kadar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki vlogda veya örgü videosunda hangisi olur bilmiyorum ama görüşmek üzere. Bay bay. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi bay.